Hocam vallahi yemin ediyorum ben çalmadım dosyaları. Hoca çıkarınca gördüm ben de sizinle beraber ilk defa görüyorum. Niye böyle bir şey yapayım? Yalan yere niye yemin edeyim ben?
Hırsızlık yapanlar yalan yere ağlar da yemin de eder. Gayet normal. Madem sen çalmadın, bu dosyaların senin çantanda işi ne?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Belki başka biri koymuştur.
Heh, hep öyle olur zaten. Bütün kötü şeyleri bir başkası yapar. Okul tepeleme zibidi dolu. Yediği haltı üstlenecek bir tane yürekli öğrenci yok be. Ondan sonra Mahir Güleç uğraşsın dursun. 3 kuruş müdür maaşına. Neyse. Çık dışarı. Derdini disiplin kurulunda anlatırsın. Git yüzünü falan da yıka hadi. Hadi. Okul değil, vahşi batı. Ahlaksızlar. Neyse. Neticede delildir. Saklamak lazım. Gün gelir lazım olur.
Sen de şimdi lan dosyaların yerine. Ha?
Aras ben mecbur kaldım.
Mecbur kaldım diyor ya. Lan sen ne yaptığının farkında mısın?
Aras ben senin için yaptım.
Hala senin için yaptım diyor lan.
Aras ne yapsın abi kız?
Sen karışma lan. Sen karışma. Bak. Eğer Gizem'e bir şey olursa.
Abicim, kız dosyaları almasaydı okuldan atılan sen olacaktın. Tamam mı? Uzatmayalım.
Mert, Mert, Mert. 2 dakika durup konuşmamız lazım. Bak, beni bir dinler misin lütfen?
Ne konuşacağız Gizem? Ne konuşacağız? Bizim geçmişimizi bilen bir tek sen vardın. Şimdi bütün okulu öğrendi. Değdi mi ha? Bu kadar küçüldüğüne değdi mi?
Mert, sana yemin ediyorum benim konuyla hiçbir ilgim yok. Beni bir 2 dakika dinlesen anlayacaksın.
Ya Gizem bırak Allah aşkına, her şey ayan beyan ortada ya. Sana yazıklar olsun derdim ama demiyorum. Araz denen IQ'su düşük heriften ve onun yancılarından bir farkın olabileceğini düşündüğüm için asıl bana yazıklar olsun.
Mert, Mert hayır bak. Mert ben bir şey yapmadım. Yapmam.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.